Arkadaşlar merhabalar. Bugün o mükemmel içerik olan iki nokta altı ama golem destesiyle oynuyoruz. Ben bu konsepti iki üç yıl öncesinde de yapmıştım. Şu anda da Clash Royale topluluğu arasında ünlü oldu aslında bu golem koyma olayı. Evet, iki nokta altıdan üç nokta dörde ışınlandık. Maçlara geçelim. Evet, ilk rakibimizi bulduk. Ani K R V geldi. Hadi bakalım. Şöyle hemen buz ruhuyla ardından da biniciyle başlayalım. Tamam, buraya bir tomruk atıyorum. Güzel, binici vurdu. Artık goleme buz gol şey buz golemi ile artık yapacağımıza golemle yaparız tanklama işini. Evet. Yani çok değişik bir deste. Şu an arkadan golem de atasım var aslında. Atalım ya. Arkadan prenses attıysan arkadan golemi atıyorum. Evet. Arkadaşlar iki nokta altı ama golemi kim ünlü etti sanıyorsunuz siz? Derin süt adam var. Olayın içinde de çaktırmayın. Aramızda kalsın. Evet, biz yaptık bu işleri. Evet, herhalde felaket kulesi var. Hemen arkadaşlar felaket kulesini biniciyle eritelim. <laughs> Olaya bak ya. Bir tane vurdu da bir işe yaramayacak o. Golemi de eritti o. Felaket kulesi iş yaptı. Ya şu destede bile felaket kulesi bizi buluyor. Şöyle yaptım. Yani hemen hemen kule canlarını eşitledik. Ee, ama hala gerideyiz. Yani golem biraz aslında destemizi gerçekten ağırlaştırıyor ama işin güzelliği de bu zaten. Şöyle topu koyuyorum. Köprüden prenses falan yapar. Evet, silahşörü atalım. Evet, tekrardan arkadaşlar biniciye atıyorum. Felaket mi atacaksın? Felaket aslında, aslında daha iyiydi de yine de atsa döndürürdü zaten. Atmaya gerek var mı diye bir bakıyorum. Muhtemelen yoktur. Tekrardan golemi atalım arkadaşlar. Tamam, oradan atması iyi oldu diyecektim de buz ruhu atlayamadı. Şöyle belki şey atabiliriz. Bir e, evrimli top yapıştırabiliriz. Aa, hatta silahşörle alalım direkt. Güzel. Silahşörün bu özelliğini seviyorum. Yani evrimli silahşör gerçekten bu anlamda iş yapıyor. Buraya ben tomruğu da atacağım. Atağımızı çok sekteye uğratmasın. Tekrar döndü ya. Tamam. Köprüden golem basıyorum tekrardan. Vur oğlum. Bir tane vurdu. Buradan bir silahşör daha atıyorum. <laughs> Olaya bak ya. Şöyle bir top.
Bir tık daha önden atabilirdim aslında. Ama problem değil. Hala iyiyiz. Şöyle buz ruhunu da atalım o şövalyeyi eritmek adına. Vur binici. Vur. O kadar atak yaptık. Vur. dört yüz otuz üç kaç vuruyormuş? iki yüz yedi vuruyormuş. İki alev döndürürüz ya. Ve hatta ilk alevi atıyorum ben. Evet, saldın mı maçı? Salmamış. Ben de tam sevinmiştim. Şöyle attık. Hemen şu prensesi alalım orada. Güzel. Bir alev bir tomruğu alıyoruz derken zaten silahşör vurdu ve kazandık. Şöyle haha yapalım. Evet, Ayran Adam'da oynuyoruz arkadaşlar bugün. İkinci maçımıza geçelim. Evet, ikinci rakibimizi bulduk. Luigi geldi. Hadi bakalım. Power Guido klanından. Evet, burnum akacak galiba. Biniciye atalım. Mini Pekka. Şöyle buz ruhu iskeletlerle durdururuz. Ya Mini Pekka bu çok kolay durdurulabilen bir kart ve aslında bundan dolayı da kullanılmıyor. Çünkü Clash Royale'de cycle desteler çok kullanılıyor ve e, Mini Pekka'da cycle destelere karşı zorlanıyor. Aleve attım. O cadının vuruşuyla herhalde kulemize vurdu. Çarpmadan değil. Çarpma o kadar vurmaz. Tamam. Fena savunmadık. Dev destesi oynuyor. Şimdi tekrardan binici atarım. Aynen binici atalım. Buz ruhunu da atalım. Güzel. Tam vuracağı anda olması. Yine bir vuruş yaptık ama problem değil. Şöyle iskeletleri atalım. Evet. Adam bizi iki nokta altı sanıyor ama daha asıl sürprizimizi çıkarmadık. Hadi golem atalım. Bir anda tersten de basabilir aslında şu an. Yok, basmadı. Tamam. E, devi durdururuz. Şöyle bir top attığımız zaman zaten çok e, temiz bir şekilde durdurabiliyoruz ama cadı bizim için sıkıntılı. Ölmedi ya. Tekrar canlandı. Şöyle iskeletleri atıyorum. Orada ölür diye düşündüm. Atmamalıydım belki de. Tamam, iki kat iksire girmemiz güzel oldu şimdi.
Evet, buz golemi olmayınca aslında bir şey atamıyorum. Hani nasıl diyeyim, önüne bir tank olarak atamıyorum. Neyse, evrimli topumuz döndü. Ne yapalım? Biraz daha gel. Şöyle topu yapıştırdım. Oradan alır mıyız onu? Oduncuyu aldık. Tamam, oduncuya güzel. Öl. Gayet güzel. Gayet güzel savunduk. Şimdi arkadaşlar köprüden basıyorum golemi. Eyvah, bunu beklemiyordum. Ardından binici atacağım şöyle. Buz ruhunu da atalım. Kule goleme vuruyor. Binici gidiyor. Vur oğlum. Vur oğlum. Vur golem. De alamayız orayı. Adam çok sağlam gelecek şu anda. Hadi bakalım. Tomruk atıyorum ama yani biliyorum cadı tekrardan kendini canlandıracak. <clears throat> Şöyle yapalım. Şuna vursun artık biraz. Sonrasında artık hasar yiyeceğiz. Oduncu da iyi vurdu yalnız. Hemen şöyle vuralım. Acil vurmamız gerekiyor. Şöyle alevi de yapıştırdım. Vur. Gayet güzel. Sadece şu an bir e, çevirmemiz gereken alev var. Golem yalnız iş yaptı biliyor musunuz? Yani orada binici iyi tankladı. Buz golemi gibi de çalıştı. Güzel. Evet, e, ikinci <laughs> galibiyetimizi de aldık. Zor bir maç. Zor bir maçtı aslında ama galibiyetimizi aldık. Üçüncü maçımıza geçelim. Evet, üçüncü rakibimizi bulduk. Game Master mı? Bu nasıl bir nick böyle? Evet, buz ruhunu attık. Ne bu, X A mı? Yalnız X A ise eğer ki <laughs> aslında iş yapabilir golem. Böyle mi kullansak artık? Silahşörü attım. X A'ya attığında golem basarız, savunuruz. Hmm. Tamam. Şöyle atıyorum hatta golemi. Yani biraz değişik bir golem oldu ama. Güzel. Tesla'yı da indiriyor arkadan. Silahşör ve golemin uyumu arkadaşlar. Devam ediyoruz. Adam bile beklemiyordu. Hemen biniciyi de attım. Mega Şövalye mi? Adam da bize sürpriz yaptı. X A ama Mega Şövalye. <laughs> İki taraf da birbirini şu an şaşırtıyor. Gayet güzel. Tamam. Şu anda biz avantajlıyız. He.
Güzel. Tertemiz savunduk. Öndeyiz de şu an. bin sekiz yüz üç. Şu an bin iki yüz canlı öndeyiz. Yani <clears throat> böyle destelerle oynadığınızda o kule canlarının bile çok büyük bir önemi oluyor. Şimdi mesela burada binici atalım tekrardan. Tesla atar ama iki kat iksire girelim. Golem en azından döner. Hmm, Valkür attı. Tamam. Çok iyi. İki tane de vurduk. Yalnız şu an alev tomrukla falan karşılayacağım orayı. Golem yetişmedi. Tamam. Bir tane vur. Vurmadı. Neyse. Hala iyiyiz arkadaşlar. Sonuçta biz iki tane vurduk. X'e de biraz vursun. Problem değil. Hala şu anda bin canla biz öndeyiz. Evrimli silahşörümüz de döndü. Özellikle onun bize faydaları olacaktır. Da şu ilk top atacağım ben. Tersten gelebilir mi? Şöyle yapalım da bari bunları eritelim. Güzel. Süper. Süper oldu. Buraya bir tomruk atalım. O okçu vurur biraz. Yoksa. Ya şimdi binici atamıyorum. Muhtemelen bunun evrimi Mega Şövalye olabilir. Tam. Aa yok, Mega Şövalyesi evrimli değil. Doğru. Okçuyla Valkyrie evrimli. Süper oldu. Şuradan silahşörü de attım. Evet, golemi atıyorum tekrardan. O silahşör aslında öbür tarafa gidecekti de evrimli Valkür çekti. Biniciye atalım. Okçulara bir alev atarım. Şöyle bir tomruk. Okçu gelsin. Çok güzel. Vurun oğullarım. Vur binici. Yakaladık galiba. Evet. Alev topunu da atalım. <laughs> Kazandık ki gerek bile kalmadı. Evet. Game Master'ı da yendik. Ha, Mega Şövalye de oynuyor zaten. Tamam. Şimdi her şey rayına oturdu falan diyeceğim. Yok. Ya Mega Şövalye'nin aslında evet Midladder'da biraz sıkıntılı bir kart ama küreselde de hiç kimse kullanmıyor yani. Mega Şövalye öyle bir kart. Yani yukarılarda kimse kullanmaz. Aşağılarda da kullanmayan olmaz. Dördüncü maçımıza geçelim. Evet, gerçekten desteğiyle oynaması çok keyifli arkadaşlar. Hemen şöyle bir buzruğuyla başlayalım. Evet. Silahşörü atıyorum. Tamam. Buradan bir gidebiliriz. Miniciye attım. Tam alevlik orası. Yine Mega Şövalye.
Tamam. Fena değiliz. Evet, Mega Şövalyeli fişekçili bir deste gibi duruyor. Şimdi tekrardan biniciye atacağım ben. Mega Şövalyesi de elinde olmadığı için. Bir deneyelim şansımızı. Bir vuruş daha yapar orada. Güzel. Fena değiliz. Ee, bir tık böyle nasıl diyeyim? Tamam, tomruğu da atalım. Silahşör atacağım şu an ya. O ikisi birden vurdu. İnanılmaz. Yarasalardan kaynaklı. Aslında top da atılabilirdi orada. Evet, daha iyi savunabilirdik. Neyse, fena değil hala. Kozumuzu çıkarmadık diyeceğim de Mega Şövalye'ye karşı arkadaşlar şimdi evrimli Mega'sı da vardır bunun. O biraz kötü olacak bizim için. Hani golemi falan da sürekli ittirir. Tekrardan atalım Mega'yı. Ne Mega'sı? Şu topu atalım. Arkadaşlar ona şöyle yapacağım ben. Şöyle gel. Süper oldu ya. Evrimli silahşör. Neler yaptın öyle? Zıplama. Gayet güzel. Arkadaşlar. Ya da yok ya. Binici atalım. Vursun o kule canlarını eşitleriz. Hamle geliyor. Hazır mısınız? Evet. Golemi atıyorum. Şimdi bir dakika. Tersten gelebilir. Onu unutmayalım. Dikkatli olalım. Yalnız o, o, o fişekçi ölmeli. Ölmedi o fişekçi de. Şu arkadan bir iskelet atalım. Riskli bir hamle yapıyorum. Hadi binici. Golemitler vurun. Vur binici. Çok güzel. Süper oldu. Tamam, savunmadayız. Savunuruz ya. Savunuruz herhalde. Buraya gel. beş, dört, üç, iki, bir ve galibiyetimizi aldık. Evet, dörtte dört gidiyoruz. Yani bu desteği de yendik. Güzel. Bir maça daha girelim ya. Evet, bir diğer rakibimizi bulduk. Piper geldi. Evet, Topçu Kulesi oynuyormuş. Evet, ya bir tane maç kesin yenileceğiz böyle. Boyumuzun <laughs> ölçüsünü bir alacağız, öyle videoyu kapatacağız bu gidişle. Evet. Bu deste de bayağı hızlı. Yani iki nokta altıdan dahi daha hızlı bir deste. Hadi bakalım. Hayalet mi? Bu destede hayalet yoktu normalde. Aa, hapşıracağım. Hapşıramıyorum. Dikkatimi dağıtıyor bu.
<coughs> Allah. Tamam, sonunda hapşurdum. Evet, şimdi ne yapalım? Buraya yine tomruğu atıyorum. Buraya da topu atalım. Aslında Dart'a karşı da atabiliriz tomruğu da. Tamam, savunuruz orayı. Tekrardan şöyle kule gördüğü anda biniciye attım. Bu ne alaka ya? Abi bu ne alaka ya? Mega şövalye ne alaka? Şöyle golem atıyorum. <laughs> Buraya da vay be diyor. Ben de vay be diyorum aslında. Evet. Yani böyle de erimiyor ki. Bu maç galiba biraz patlamış olabiliriz. Ama Mega ölmedi yani. O Mega'nın iş yapacak kadar da canı var aslında. Şöyle bir alalım sizi kadraja. Silahşörü de atacağım. Çok emin olamıyorum. Atmaya da bilirdim aslında ama yine de güvenemedim. Yalan olmasın. Şöyle silahşörü atalım. En azından onu bir indirelim biraz. Ee, burun çekiyorum sürekli değil mi videoda? <laughs> Şöyle bir hamle yapacağım. Buz goleminin olmamasının bazen böyle sıkıntılı tarafları da olabiliyor. Topu atıyorum. Golem abi bir, bir elimizden çıkarsak güzel olacak aslında da daha çıkaramadık. Tamam şunu... Ah, yanlış at. Onu da yanlış attım. Tamam şöyle top atıyorum. Şuraya bir iskeletler. Tomruğu atacağım. Şöyle yapalım. Evet, iksiri full bekliyorum bir de. Sanki sıkıntıda değilmişim gibi. Yavaş bastır artık. Buradan onu da yanlış attım. Evet arkadaşlar, bu maç biraz kötü oynadım ya. Evet, artık bir golem atalım. Evrimli megası da döndü mü ki bunun? Ya vurmayın. O tarafa da gidiyor mu? Gidiyor. Şöyle kullanacağım. Mecburum biraz aslında. Şuraya bir alev. Mega atar mı? Mega'ya attı. Bir tomruk denemek istiyorum ben. Derken öbür taraftan attı ama.
Evet, bu maç evet boyumuzun ölçüsünü aldık galiba. Aa, silahşör sandım. <laughs> Silahşör sandım. <laughs> Yok arkadaşlar ya, hani bu desteğiyle bir yere kadar ama bir yerden sonra patlayabiliyorsunuz. Tabi daha iyi oynayabilirdim bu maçta ama yine de güzel maçlar çıkardık. Evet, iki nokta altı Golem serisinin videosunu da kanalımızda yapmış olduk. Umarım beğendiğiniz güzel bir video olmuştur. Bir beğeni ve bir hype atarsanız çok çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.